Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda artık mevsimlik bir tığ işi göstereceğim. Aslında mevsimlikten ziyade bunu tüylü iplerle de yaparsanız kışlık da olabilir, gayet hani uygun, makul. Sadece bunu göstermem, göstermemin amacı, bazen duyuyorum artık fıstıklı örnek görmek istemiyoruz diyenleriniz var. Fıstıklı örnek görmek istemeyenler için böyle diagonali çaprazına çizgiler halinde devam eden fıstıksız bence şık bir örnek göstereceğim bu sefer size. Bunun için koton bir ip tercih ettim ve de iki numarada tığım var. Hazırsak hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyoruz. yirmi sekiz tane zincir çekeceğim. yirmi sekiz tane zincir çektikten sonra tığımın başını doladım. üç zincir geri sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncüsüne batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapacağım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Alttan da iki zincir atlıyorum. bir, iki atladım. Üçüncüsünün içindeyim. İkili trabzan yapıyorum. Ve bundan altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş ve de altı. Şimdi iki tane daha zincir çekeceğim. bir, iki, alttan da iki tane atlıyorum. bir, iki ve iki tane de ikili trabzan yapacağım. bir, iki. Şöyle de göstereyim ben. Şimdi yine iki zincir. bir, iki. Alttan iki tane atlıyorum. bir, iki yuva atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. altı tane şunu tekrarlıyoruz. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir. bir, iki atladım alttan ve son iki tane trabzan. İlk sıramız böyle. Şimdi bir üst sıraya dönüyoruz. üç tane zincirle çıktım. bir, iki, üç zincirle iki tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, altı tane zincir çekiyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirden sonra şuraya atladım bütün. Bu alttaki altının son ikilisine batacağım. İki tane ikili trabzan. Bir, işte ikincisi. Böyle uzun bir zincirimiz oldu arada. Bundan sonra hemen iki tane zincir. Bu ikinin üzerine yine ikili. Bir, iki. Bundan sonra altı tane buraya başa geleceğiz yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı doladım. Bunun son ikisine geldim. bir, iki. iki zincir ve bu bir trabzan üzerine, bir de zincirin üzerine iki tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi çeviriyorum. Bu şekilde bir görüntümüz oldu. Şimdi bu sırada yine bu ikililerimizin üzerine ikişer tane ikili koyuyoruz. bir, iki, üç zincirle bir üst sıraya çıktım. İlk iki trabzanın üstüne iki tane yaptım. bir, iki, araya iki zincir, bir, iki. Şimdi buradaki uzun zincirimizin üzerine araya iki tane zincir çekiyorum. Buradan iki zincir atlıyorum. Dört tane buraya, iki tane de buraya yapacağım. Yani hemen göstereyim. Buradan şimdi zincirimize bakalım. Bir zincir, iki zincir atladım. Bir, iki, üç, dört tanesi zincirlerin üzerine, iki tanesi de trabzanların üzerine olacak. Böyle. Şimdi tekrar devam ediyorum. İki zincir buraya, bir, iki zincir, iki trabzan üzerine, bir, iki, iki zincir. Az önceki gibi yapıyorum. Buradan iki tane boş bırakıyorum. Üçüncüsünden başlıyorum. Dört tanesi zincirlere, iki tanesi de trabzanların üzerine olmak kaydıyla altı tane trabzan yapıyorum. Altıyı tamamladım. Şimdi şöyle bir bakalım nasıl oldu. Şimdi dönüyoruz bir üst sıramıza. bir, iki, üç. İlk önce iki tane trabzan. Altın üstüne yapıyoruz burada. iki zincir. bir, iki atladım. Son ikiye yine ikili trabzan. bir, iki. Gördüğünüz gibi altının üstüne yaptık. Bundan sonra tekrar bir ikili daha şuraya, bir, iki, ikili trabzan. Şimdi altı tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doladım. Bunun en başına geldim. Son ikisine battım. Şimdi bu sıramız daha büyük olaydı bundan daha çok olacaktı. Burası kenar sırası olduğu için bu ikilileri devam ettiriyoruz. Bu ikisi kenar olduğu için ikilileri devam ettiriyoruz. O yüzden burada ortada bir tanesini de atladım bu şekilde. Daha geniş uzun da hepsini böyle atlaya atlaya gideceğiz. Şimdi tekrardan iki trabzan, iki zincir, iki trabzanla bu sırayı bitiriyorum. Şimdi sıramızın başına geldik. İlk buraya altı tane trabzanla başlıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş ve de altı. iki zincir, iki, iki tane ikili trabzan, bir, iki, iki zincir. Buraya dört, buraya iki, altılı trabzan yapıyoruz. Bu seferkini boşta deneyelim zincirlere yapmadan. Aradaki farkı da görelim hem. bir, iki, üç, dört, beş ve altı trabzanların üzerine. Yani o zaman şöyle bir hafif bir sarkma oluyor. Bunlar daha derli toplu, daha düzgün duruyor. En azından aklınızda kalmaz. Niçin zincirlere batacağım diye uğraşıyor demezsiniz. Aradaki farkı görün. Siz karar verin her ikisi için de. Şimdi nasıl devam ediyoruz? Bunların üzerine birer tane daha ikili trabzan yaparak bitiriyoruz bu sırayı da. İki zincir. bir, iki, Böyle şimdi artık ortaya çıkmaya başladı. Böyle zikzaklarımız oluşacak. Şimdi çeviriyorum. bir, iki, üç. iki tane ikili trabzan. iki zincir. Bu başı bu şekilde geçiyorum. Bu örneğin son sırası. Bundan sonra ilk sıraya geri dönüyor. Buradan altı tane zincir. bir, iki, üç, dört atladım. iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bundan sonra iki zincir, iki trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, son ikiye iki trabzan. Şimdi artık bu sıranın aynısını yapıyoruz. iki tane ikili trabzan, zincirimizi çekelim. bir, iki tane zincir, gördüğünüz gibi altılı yapacağız. dört tanesini zincirlereydi. bir, ikiden sonrasına bir, iki, üç, dört zincirlere, iki de yuvaya, toplam altı tane, iki zincir, iki trabzan, aynı şekilde iki zincir ve altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve de altı. iki zincir ve de ikili trabzan. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. İlk sıramızı yaptık. Bundan sonrası aynı sıraların tekrarı oluyor. Böyle yana yana giden, çapraza çapraza giden sütunlarımız oluyor. Çok güzel bence. Fıstıksız örnek arayanlar için özellikle çok güzel. Hani değişik olsun, fıstığı olmasın artık bu tığ işinin de diyenler için ideal. Biraz takip gerektiriyor, evet haklısınız. Ama onun haricinde çok güzel. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.